Videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda mikrofonunuzla kayıt aldığınız sesinizde şapırdatma ve dudak sesleri kolayca nasıl temizlenir ve arka plandaki gürültüleri nasıl temizleyebilirsiniz onu göstereceğim. Bu işlemleri yapabilmemiz için bizim Adobe Audition programına ihtiyacımız var. Bunu Google'da aratarak Adobe sitesinden ücretsiz veya ücretli sürümünü indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oralara pek girmeyeceğim. Programı yükledikten sonra açalım. Açtıktan sonra isterseniz burada sol üst kısımda yer alan File menüsünden Import diyerek dosyamızı, ses dosyasını yükleyebilirsiniz. Veya buradaki kırmızı butondan kendi sesinizi canlı olarak kaydedebilirsiniz. Ben şimdi elimde bir tane ses var. O sesin üzerinden işlemler yapmak istiyorum. Burada File diyerek kendi ses dosyamı seçeceğim. Dosyamı açtım. Şimdi bu dosyayı öncelikle bir dinleyelim. Arka plandaki sesleri ve benim e, şapırdatma seslerim vesaire bol bol e, belli oluyor zaten. Bunları beraber temizleyeceğiz. Öncelikle bir sesi dinleyelim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu sesleri nasıl temizleyebiliriz? İlk olarak arka plandaki sesi bir temizleyelim. Bilgisayar sesi geliyor benden. Sizde farklı sesler de olabilir. Bu boş kısımda, yani benim konuşmadığım kısmı seçiyorum. Burada sade boş bir gürültü olacak. Burayı seçtikten sonra klavyemden Shift ve P tuşlarına aynı anda basıyorum. Ve bir tane uyarı geldi. Buna Enter diyerek onaylıyorum. Daha sonrasında sesimin hepsini seçmem gerekiyor. Çünkü tüm sesten kaldırmak istiyorum o gürültüyü. Sesimin hepsini bu şekilde seçebilirim veya C T R L A tuşlarına basarak hepsini seçebilirim. Şimdi C T R L Shift P tuşlarına aynı anda basıyorum. Gelen ekrana Apply diyorum. Artık tüm arka plan seslerim temizlendi. Dümdüz bir çizgi oldu. Şimdi bunu bir dinleyelim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu şapırdatma seslerini, dudak seslerini nasıl temizleyebiliriz onu göstereceğim. Yine sesimizin hepsini seçelim. C T R L A tuşlarıyla da seçebiliriz. Seçtikten sonra Effects menüsünden Diagnostic içerisinde Declicker olan seçeneğe giriyorum. Bu seçeneği seçtikten sonra sol kısımdaki menüden Presets içerisinde Heavy olanını seçiyorum ve buradan Scan diyerek taratıyorum. Burada görüyorsunuz zaten. Daha sonra buradan Repair All, yani hepsini çöz anlamına gelen butona tıklıyorum ve artık tüm ses temizlenmiş oldu. Bunu tekrardan bir dinleyelim.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tabii benim elimdeki ses de o tarz seslerden çok fazla yok. O yüzden sizin eğer ki seslerinizde, ses kayıtlarınızda bu dudak sesleri veya arka plan gürültüleri bolca geliyorsa çok kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Bu videoda onun için de umarım işinize yarar. İşinize yaradıysa alt kısımdan videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.